Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları Matematiğin İlacı TYT AYT Soru Bankası Bölme Bölünebilme Test 4 sayfa 42 ve 43 ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Aşağıda bir düğün için hazırlanan masalar şekildeki gibi görülmektedir. Yalnızca bir masada 3 tane sandalye boş olup diğer bütün sandalyeler doludur. Tamam. Buna göre sandalyede oturan kişi sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Nasıl yorumlayalım? X tane masamız olsun. Her masada 2, 4, 6, 8 tane sandalye var. Normalde 8x tane sandalye olması gerekir. Fakat bir masada 3 tane masa boş, 3 tane sandalye boşmuş. O zaman 8x eksi 3'lük bir sandalye vardır dersiniz. O zaman bir sayının katını aldığı 3 çıkarttığımızda direkt 8 ile ne yapması gerekiyor? Direkt ifadenin tam katı olması gerekiyor veya 3 ekleyip 8'e böldüğümüzde tam bölünmesi gerekir diyorum. Hemen olabiliri sorduğu için A şıkkından başlıyorum. 400'e 3 ekledim. 403 8 ile bölünmez. 403'e 3 ekledim. 406 yine 8 ile bölünmez. 410'a 3 ekledim. 413 yine 8 ile bölünmez. 417'ye 3 ekledim. 420 yine 8 ile bölünmez. 421'e 3 eklediğimizde 424 8'e ne yapar? Tam bölünür. 53 tanedir. Dolayısıyla cevap nerededir? E şıkkındadır. Yani şöyle diyorum. 8x eksi 3 421 aldım sağ. 8x direkt 424. 408'e böldüm 50. 24'ü 8'e böldüm 3. X 53 tane olarak ne yapar? Karşımıza çıkar. Zaten olabilir sorulmuş. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır birinci sorumuzda. İkinci sorumuza geldim. 2, 3x 3 basamaklı sayısı yumurta dörtlü kolilere konulduğunda 2 tane yumurta artmaktadır. Yani 4'e bölündüğünde 2 kalanını vermektedir yorumunu yapabiliriz. O zaman 4'e bölündüğünde 2 kalanını veriyorsa normalde 4'e bölündüğünde şu son iki basamak 4'ün katı olması gerekiyor. Değer 32 veya 36 olmalıdır. 4 ile tam bölünecekse 2 yumurta kaldığı için 32 değil de 34, yani 234 veya 238 olarak ifadeyi ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. Tamam. Altılı kutulara konduğunda hiç yumurta artmamaktadır. O zaman 6'nın neyidir? Tam katıdır veya 6 ile tam bölünür. 6 ile tam bölünmesi için 2'ye ve 3'e tam bölünmesi gerekiyor. Bakın her iki sayımız da 2'ye bölünür. O zaman 3 ile bölünebilmeye bakalım. 4, 7, 9 3'ün katıdır. Tam bölünür. 8, 11, 13 tam bölünmez. O zaman sayımız 234'tür. Sondaki x'i soruyor. X'imiz kaçtır? 4'tür. Cevabım nerededir? C şıkkındadır. Direkt ikinci sorumuzda.
Üçüncü sorumuza bakalım. Esra bölünebilme kurallarını pekiştirme amacıyla aşağıdaki tabloyu oluşturmuştur. Esra önce 2 ile tam bölünen sayıları, bulunduğu kutucukları sarıya, 3 ile bölünen kutucukları kırmızıya boyuyor. Kaç tane kutucuğu hem sarı hem de kırmızıya boyamıştır? Yani hem 2 ile hem de 3 ile bölünen sayıları istiyor. O zaman her ikisinin ortak katı 6 ile nedir? Bölünebilmedir. O zaman 6 ile bölünebilen sayılar isteniyor burada. Direkt bakın karalayalım. 6, 12 sayılar küçük olduğu için karalıyorum. 18, 24, 30, direkt ne geldi? 36, 42 ve kimin var? 48'in var. Direkt 2, 4, 6, 8 tane sayımız var. Hem kırmızıya hem sarıya boyadı. Adedi soruyor. 8 tanedir. Cevabımız nerededir? Direkt C şıkkındadır diyorum 3. sorumuzda. Geldim 4. sorumuza. Aşağıda boş dairelere 1'den 9'a kadar rakamlar birer kez yazılacaktır. Tüm rakamlar yazıldıktan sonra yatay ve çapraz çizgilerle birbirine bağlı komşu dairelerdeki rakamlar ardışık sayı olmayacakmış. Komşulardaki ardışık olmayacakmış. O zaman şuraya 3'ü, 5'i hiçbirini yazamam. O zaman ne olabilir? 6, 7, 8 olabilir. Tamam. Şimdi o zaman ikinci ifademize bakalım. Şuraya 3'ü yazamam. 6'yı yazamam. 8'i yazamam. O zaman sadece şurası 7 olur arkadaş. Direkt yazılmayanlar 3, 6, 7 değil mi? Bir de kim var? 8 var. Şimdi 3, 6, 7, 8 ise 7'yi yerleştirdik. Tamam. Şuraya 8 olmaz. O zaman buraya 6 da olmaz. Komşu oluyor çünkü 7 ile. Sadece 3 yazılır. Tamam. 3'ü yazdım. Başka kim var? İfade olarak bakıyorum. Bir 6 kaldı. 6'yı şuraya yazalım. 6, 7 direkt 3. Şuraya da kim geldi? 8 geldi. Tamam. Şimdi yazdık sayıları komşu olmayacak şekilde niteledik. Buna göre yatay ve çapraz durumda bulunan rakamların oluşturduğu 3 basamaklı sayılar aşağıdakilerden hangisine daima tam bölünür şeklinde bir ifade verilmiş. Yataylara bakalım. Kim var? 825 var. Bakın pembelerle işaretliyorum. 147 var. 693 var. Bakın bunların hepsini bir ifade olarak niteleyelim. 2'ye bölünmez. 8, 10, 15 3'e bölünür. 7, 11, 12 3'e bölünür. 9, 15, 18 3'e bölünür. Sonu 5 olan 7'nin bakın sonunda 5 yok. Bölünmez. İfade 7 ile sadece 147 bölünür. Diğerleri bölünmez. 9 ile zaten rakamların toplamı bazısı bölünüyor, bazısı bölünmüyor. Dolayısıyla daima tam bölünen sayı nedir? 3'tür.
İstiyorsanız direkt şöyle yatayı da hazırlayalım. Bakın ne var? 642 var. Hem yatay diyor hem çapraz diyor. 900 kim var bir de? 72 var. Bakın 9, 16, 18, 6, 10, 12. Yine daima kime bölünüyor? 3'e bölünüyor. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır. Ve 4. sorumuzda. 5. sorumuza geldim. Yukarıda verilen kira sözleşmesiyle aylık kira bedelinde 7 rakamından sonra gelen rakam okunamamaktadır. Buna göre okunamayan rakam kaçtır? Bakın kira süresi 1 yıl. 1 yıllık kira ne kadar? 45.000. Peki 1 yılım kaç ay? 12 ay. O zaman 45.000 12'ye böldüğümüzde bir aylık kira bedelini bulmuş oluruz. Zaten aylık kira bedelini soruyor. Hemen bölelim şurada. 45.000'i ne yapıyorum? Direkt 12'ye bölüyorum. 45'te 12, 3 kere 12, 36. Şuraya 9 geldi. 90'da 12, 7 kere 12, 84. Şuraya 6 geldi. 0 indirdim. 60'da 12, 5 defa. Ne geldi? 3750 geldi. O zaman şuradaki görünmeyen rakam kaçtır? 5'tir. Zaten okunamayan rakamı sormuş. Cevabımız nerededir? Direkt D şıkkındadır. 5. sorumuzda. Evet, işlemleri artık yapıyoruz. Görüyorsunuz. Kolay bir şekilde, hızlı bir şekilde ilerliyor. 160 soruluk bir sınavda 4 alt bölüm bulunmaktadır. Bu alt bölümler Türkçe, sosyal, matematik, fen bilimleridir. Bu alt bölümlerin soru sayıları eşittir. O zaman 160'ı 4'e böldüğümde hepsinde 40 soru var. Tamam, bunu niteledik. Bu sınava giren öğrenci her alt bölümden işaretlediği soru sayısının 3'ün katı olduğunu ve her bölümde işaretlediği soru sayısının birbirinden farklı olduğunu hatırlıyor. 3'ün katı olan sayıları işaretlemiş. 3, 6, 9, 12 gibi. Hepsi de birbirinden farklı olacakmış. Buna göre öğrenci sınavda en az kaç soruyu boş bırakmıştır? O zaman işaretlediği soruları fazla alalım. Yani 40'a yaklaştıralım. 40'a en yakın kim var? 3'ün katı 39 var. O zaman buradan bir taneyi boş bırakmıştır. Diğerinde farklı olacağı için diğeri 36 tane yazalım onları. Diğeri farklı 33 tane, diğeri farklı 30 tane. Bakın bunlar ifade olarak işaretledik. Boş bıraktıklarında 40'a tamamlayarak buluyorum. 4 tane boş bırakmış burada. Burada 7 tane. 33 ile 7'nin toplamı 40. 30 ile 10'un toplamı 40. Bakın boş bıraktığı en az dediği için işaretlediklerini ne aldım? En fazla aldım. 1 artı 4, 5, 7 daha direkt 12, 10 daha toplamda 22 tane soruyu ne yapmış? Boş bırakmıştır deriz. 6. sorumuzun cevabı nerededir? A şıkkındadır.
Dördüncü <clears throat> testin 7. sorusuna geldim. Bir beyaz eşya mağazası düzenlediği kampanyada peşin fiyatına taksitli satışlar yapmaktadır. Buna göre peşin fiyatının birler basamağı görünmeyen çamaşır makinesi 11 eşit taksit ile satılmaktadır. O zaman ifade 11 ile ne yapmaktadır? Tam bölünmektedir. Her taksit bir tam sayıya karşılık gelmektedir. Buna göre x kaçtır? Yani şu 3, 6, 5, x sayımız 11 ile tam bölünen bir sayı olacak. Bak şuraya yazıyorum. Neydi 11 ile tam bölünebilme? Rakamları sağdan sola doğru artılı eksili olarak grupluyorduk. Ve toplayıp bulduğumuz değer kime eşit oluyordu? 0'a. O zaman 6 artı x ifadesi eksi 5 ile eksi 3 topladım. Eksi 8 nedir? 0. Buradan x 6 ile eksi 8'i topladım. Eksi 2 0 ise x'im ne geldi? 2 geldi. Cevabım nerededir? A şıkkındadır. 7. sorumuzda. 8. sorumuza geldim. Sudoku standart olarak 9x9 boyutlarında bir diyagramda çözülen bir satır ve sütun 3x3 karelerden 1'den 9'a kadar bir zeka oyunudur. Yukarıda verilen sudoku bulmacasını doğru çözen Ömer, karelerdeki tüm rakamları topluyor. Buna göre Faruk'un bulduğu sonuç aşağıdakilerden hangisiyle tam bölünür? Şimdi rakamlar 1'den 9'a kadar olduğu için ilk önce 1'den 9'a kadar olan sayıları bir toplayalım. Neydi 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı? N çarpı n artı 1 bölü 2. Yani 9 çarpı 10 bölü 2, 90 bölü 2'den ne gelir? 45. Peki 45'in çarpanları nedir? 3'tür ve 5'tir. Dolayısıyla asal çarpan olarak ya 3'e tam bölünür diyeceğiz ya da 5'e tam bölünür diyeceğiz. Hocam tüm karelerde yer alan tüm rakamları toplaymış. Tamam toplasın. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane ne var? Kare var. Dolayısıyla 9 çarpı 3'ün karesi çarpı 5 ya 9'a bölünür ya 3'e bölünür ya da 5'e bölünür. Zaten tam bölüneni soruyor. Direkt 5'e bölünür diyorum. 8. sorumuzun cevabı nerededir? B şıkkındadır diyorum. Geldim 9. sorumuza. Ne diyor? Beraber bakalım. Tersten yazılışı eşit olan sayıya palindrom sayı denir. Daha önceki sorularımızda sınavda çıktığını söylemiştim. 5 basamaklı 14.341 sayısı ve 3 basamaklı 585 sayısı verilmiş. Buna göre 4 basamaklı palindrom sayılar aşağıdakilerden hangisine kesinlikle tam bölünür? Mesela atıyorum sayıyı 2, 3, 3, 2 olarak yazdım. Şimdi bu sayı 2'ye bölünür ama şöyle yazarsam 5, 3, direkt 3, 5 olarak yazarsam son basamağı 5 ne yapmaz? 2 ile bölünmez. 3'e geldim.
3 ile bakın 8 artı 8 16. 3'ün katı değil. Bölünmez. 5 ile bölünür diyor. Bakın şurası son basamağı 2. 5 ile bölünmez. 7 sayıyı bölmek lazım ama her seferinde sayı bölünmez. 11'e geliyorum bakın. Bak sayıları ne yapıyoruz? Artılı eksili grupluyorduk. Artı eksi artı eksi. Artı 5 ile eksi 5 götürdü. Artı 3 ile eksi 3 götürdü. Bu 11'e bölünür. Diğerine geliyorum. Artı eksi artı eksi. Artı 2 ile eksi 2 birbirini götürür. Artı 3 ile eksi 3 birbirini götürür. Ve her seferinde sayı bölündüğü zaman ne yapar? 0 kalanını verir. Yani tam bölünür. O zaman 11 sayımız kesinlikle ne yaparmış? Tam bölünürmüş. Neden dolayı? Palindrom sayının özelliğinden dolayı ilk başlarda ve ortadaki sayıların değerleri birbirine eşit olduğu için artılı ve eksili sayılar özellikle çift basamaklarda. Burada zaten 4 basamaklı dediği için oluyor. 5 basamaklı ifadelerde olmaz. 4 basamaklı sayılarda sayılar birbirini götüreceği için kalanımız nedir? 0'dır 9. sorumuzda. 10. sorumuza geldim. Kenar uzunlukları eşit olan üçgene eşkenar üçgen denir. Tamam. Buna göre diyor yukarıda santimetre cinsinden verilen sayılardan hangisi bir kenar uzunluğu tam sayı olan eşkenar üçgenin çevresi olabilir? Kaç tane x var çevre? X, x, x'i topladım. 3x. O zaman benim bulacağım çevreye 3'ün katı olmalı. 3 ile bölünebilme kuralını istiyor benden. Yani rakamlarının toplamı ne diyeceğim? 3 veya 3'ün katı olan sayı 3 ile tam bölünür. Toplayalım arkadaş. 6, 11, 15, 18, 20, 21. 3'ün katı. O zaman birinci öncülüm kesinlikle eşkenar üçgenin çevresi olabilir. Zaten bir tek D'yi eleyebildik. İkincisine geldim. Sağlam toplayalım. İşlem hatası yapmayalım. 3, 11, 17, 22, 31, 38, 42. 42 de 3'ün 14 katıdır. Bu da tam bölünür. 1 ve 2 var. Diğerine geliyorum artık. Şu üçüncüyü de toplayalım. 9, 10, 14, 22, 27, 2 daha 29. 3'ün katı değil arkadaşlar. Dolayısıyla 3. öncül sağlamaz. Dördüncü öncüle gelelim. 4, 5, 6. 141 zaten 3'ün katı olduğu için neyle çarpılırsa çarpılsın 3'ün katı bir sayı olur. Dolayısıyla 4D ne yapar? Sağlar. 1, 2, 4 seçeneği bizim için istenen sonuçtur diyorum. 10. sorumuzun cevabı nerededir? E şıkkındadır. 11. sorumuzun cevabına geldim. Sorusuna geldim. Önce soruyu okuyalım. Cevaba gelmedik daha. X 6, x 2 4 basamaklı bir sayı olmak üzere bir çiftçi 9 tavuğu için çarşıdan x 6, x2 gramlık yem alıyor. Yani eşit verdiğini varsayacağım. O zaman x6, x2 ifadesi 9 ile tam bölünen bir sayıdır. Neydi 9 ile bölünebilme?
Sayının rakamlarının toplamı 9 veya 9'un katı olacaktı. X artı x 2x artı 8 eşittir 9'un katı. 8'den sonra 9'un katı 9 var ama x'ler tam sayı olacağı için 9 olmaz. O zaman 18'e gidelim. 2x artı 8 9'un 2 katından 18 ise 2x 10 ise x'i ne buldum? 5. Yani benim sayım 5652 4 basamaklı bir sayısı 9 tavuğu için bu kadar gramlık yem almış. Tamam. Fakat eve gittiğinde çiftçi 3 tavuğunun tilkileri tarafından çalındığını öğreniyor. Yani 6 tane tavuk kaldı. 9 tavuk vardı. Buna göre son durumda düşen yem miktarı ilk duruma göre kaç gram artar? Tavuk sayısı azaldığı için yemin miktarı ne yapması gerekiyor? Artması gerekiyor. İlk önce şu 5652 ne yapalım? Bir 9'a bölelim. İlk durumda ne kadar yem düşüyor? 56'da 9, 6 kere 9, 54, 2, 25'te 9, 2 kere 9, 18, 7, 72'de 9, 8 defa. 628 gramlık bir yem düşüyormuş. Tavukların 3 tanesi gitti. Yem miktarı aynı. Bu sefer kaç tavuğa paylaştırılacak? 6 tavuğa. 9 kere 6, 54. 2 kaldı. 25'te 6 kaç defa? 4 kere. 4 kere 6, 24. 1 kaldı. 12'yi indirdim. 12'de 6 kaç defa? 2 defa. 2 kere 6, 12. Direkt ne oldu? Yem miktarında bir artış oldu. 942 gram son durum. 628 ilk durum. Kaç gram artmıştır diyor. 942'den ne yapıyorum? 628'i çıkartıyorum. 12'den 4 çıktı 4. 3'ten 2 çıktı 1. Direkt 9'dan 6 çıktı 3. 314 gramlık ne yapar? Bir artış yapar diyorum. Cevabımız nerededir? Direkt C şıkkındadır. Hem bölme bölünebilme hem de işlem ağırlıklı bir soruydu. 12. sorumuza geldim. A7B3 basamaklı bir sayı olmak üzere bir bayram sabahı Ahmet Dede elindeki A7B TL'nin tamamını 12 torununa eşit paylaştırıyor. O zaman bu sayı da 12 ile tam bölünebilen bir sayı olarak ne yapacağım? Niteleyeceğim. Neydi 12 ile bölünebilme? Hem 3'e hem de 4'e bölünecek. Önce 4'ü işletelim. Son basamağı 4 veya 4'ün katı olacak. O zaman B için 70'li sayılar 7B, 4'e bölen ya 72'dir ya da 76'dır. Şuraya yazalım. A direkt 7, 2, A 7, 6 olarak ne yaptım yazdım. Tamam. Şimdi Buna göre torunlardan birinin alacağı para miktarının tam sayı türünden en büyük değeriyle en küçük değerinden kaç fazladır? Şimdi en büyük değeri ve en küçük değeri bir bulalım. Şimdi neydi ikinci durum? 3 ile bölünebilme durumu. Yani sayının rakamlarının toplamı 3'ün katı olacak. A artı 9 3'ün katıysa 9 zaten 3'ün katı, A 0 olamaz. O zaman A 3 olur, 6 olur, 9 olur. O zaman alacağı en büyük değer 9 ile yazıldığında 972'ymiş. Tamam. İkinci duruma geliyorum. A artı 7 artı 6 13. Direkt yine 3'ün katı olacak. Şuraya 13 yapalım. B gibi oldu. 13'e ne eklersem 3'ün katı olur? 15, 2, 3 fazlası 5, 3 fazlası 8. Burada da en küçüğü buluyorum. Bu da ne geldi? 2'yi yazarsam 276. Şu en büyük paranın durumu. Bu da en küçük paranın durumu. Peki. Burada 12 kişiye paylaşılacağı için sayıları ne yapalım? Ayrı ayrı 12'ye bölelim. 972'yi ne yapıyorum? 12'ye bölüyorum. Direkt uzun uzun bölelim mi? Bölelim. 97 12, 8 kere 12, 96. Şurada 1 kaldı. 12'de 1, 12'de 12 bir defa. Şu 972 için paylaşılacak para 81 TL. Küçüğüne gelelim. 276 TL var. Bunu da yine ne yapacağım? 12'ye böleceğim. 27'de 12 kaç defa? 2 kere 12 24, 3 kaldı. 36'da 12 3 defa. Buradan da direkt 23 liralık bir paylaşım gelecek. Neyi soruyor bana? En büyük değeri en küçük değerinden kaç fazladır? Yani sorduğu şey 81 eksi 23'tür. 80'den 20 çıktı 60, 3'ü çıkarırsanız 58 liralık ne vardır? Bir fazlalık vardır. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır diyebiliriz. Bir sonraki OKEK OBEB test 1'in çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikle kalın.